23 Nisan, neşe doluyor insan. Çocuklar el ele, mutlu olsun Türkiye. Bugün bizim günümüz. Herkesi güldürürüz. Haydi şimdi etkinlik, herkesi sevindirdik.
23 Nisan, sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan, süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin, sizi seviyorum arkadaşlarım.
Nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan.
Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanın yurdu kovduk. Hürriyet kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin günüdür, milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Kalpler sevgiyle dolsun Dünya Çocuk Bayramı. Herkese mutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan, nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan, Millet Meclisi kurduk. Hürriyete, düşmanı yurttan kovduk, hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan, egemenlik ulusal. Sen bir Türk oğlusun, yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin günüdür, milletimin günüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Başla.
23 23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan.
Sen bittin artık Servet Şerifoğlu.
Nisan.
Kaybetmeli.
Bak süslenmiş dört bir yan, yan yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi.
Gıcık kapat.
Millet Meclisi
Bayramı. Gelin çocuklar gelin. Bayramımız var bugün. 23 Nisan için kuralım şenlik düğün. El ele tutuşarak şarkılar söyleyelim. Ellerimizde bayrak, sokak sokak gezelim. Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut ve kaygısız daima yaşayacağız.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuk Bayramı. Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın hiç canımız çünkü bugün bayramımız. Oyun, alay, dernek, düğün hepsi bizim işte bugün. Çocuklara hor bakmayın, incitmeyin, esirgeyin. Ana yurdun oğlu kızı, umut veren şen yıldızı. Yarınları parlatacak, şenlenecek her bir ocak. Korunacak cumhuriyet, yükselecek bu memleket.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan. Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun. Sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korursun. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Milletimin ünüdür. Yaşasın 23 Nisan. Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım.